Merhaba arkadaşlar. Arkadaşlar bugün size e, benim beğendiğim YouTuber'ları göstereceğim. İlk olarak Enes abimiz var. Enes yazdığınızda zaten ilk çıkan Enes abimiz. Yani başka Enes olamaz zaten. Bakın bunların videoları bile, onun videoları bile bir milyon tane videosu olsa bile bakın. Abone olmanızı tavsiye ederim. Şöyle bir abone olun. Bakın dört milyon olmuş, helal olsun. Yani üç milyondan dört milyona kadar bir iki, iki ay üç ay geçmişti sanırım. Ama belki bir iki üç ay sonra daha beş milyona ulaşırız inşallah. Bakın dört milyon yüz yetmiş iki bin, daha hızlı büyümüş sanki. Ee, ikinci en sevdiğim kanal arkadaşlar. İkinci en sevdiğim kanala bakalım. En sevdiğim kanal var mıydı? Benim buralarda hatırlamam lazım. O ne diyor arkadaşlar? O ne diyor? Seviyorum. Başka o ne diyor? Bu kanalı seviyorum arkadaşlar. Böyle güzel videolar falan oluyor onun. Bakın. Buna da abone olalım. Başka olarak yani sıralama saymıyorum yani, böyle hepsini seviyorum. Baturay yazdığımızda çıkar zaten. Burada bunun videoları da çok güzel arkadaşlar. Poppy falan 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 bir şeyler bir şeyler. Poppy yok. Ben Benjamin Bennett, Virüs, Illuminati hepsi var yani. Ee, başka yani büyük kanal olarak bunlar var. Yani böyle en sevdiğim kanallar olarak yani hepsini seviyorum. Ne bulursam hepsini seviyorum. Burak oyunu seviyorum. Bakın mesela Nostim var. Nostim'in şeylerini seviyorum. Burada videoları var, çok güzel. Nostim. Bir sürü şeyleri var. Bakın çok güzel. Ee, Strike of Kings videoları çekiyor. Ona da tavsiye ederim izlemenizi. Başka büyük kanallar olarak ne var? Nette müzik yoktu. Ben sevmiyorum müzik kanallarını. Ee, Ay Yıldız Team isteyenler abone olabilir Ay Yıldız Team'e. Çok iyi çünkü. Bakın Kerim Demir var.
Başka bir sürü var arkadaşlar. Siz boş verin, ne varsa bütün kanallar çok güzel. Bakın Erdem Halit Cengiz çok güzel. Mesela Oyun Gemisi çok güzel. Barış Bre çok güzel. Başka ne var? Üç Adam çok güzel. Ee, başka T S hepsi çok güzel arkadaşlar. Sadece abonesi olmayan arkadaşlarımız iyi değil. Diğerlerinin hepsi çok güzel. Mesela bakın şurada kız kolay gelsin dediğim mesela o videolar da çok güzel. Evet arkadaşlar, videomun sonuna gelelim. Umarım beğenmişsinizdir. Videomu kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Her gün düzenli bir sürü video gelecek arkadaşlar. Unutmayın bunu. Görüşmek üzere.